Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Şeftali buzluğumuzda donduruyoruz ve cildimize uyguluyoruz. Cildinize ilk sürdüğünüz anda etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben kendimde hiç abartmıyorum. Cildime sürdüğümde kırışıklarımı neredeyse ütülercesine düzgünleştirip cildime de derinlemesine bir nem katarken cildime de doğallık bir parlaklık kazandırdı. Işıl ışıl pırıl pırıl bir ten için tüm göz çevresi sorunlarına, alın kırışıkları, portakal kabuğu görünümü, gıdı sarkmalarını toparlayıcı, ağız etrafındaki kırışıklar için de birebir etkide. Bunu sürdüğüm zaman dediğim gibi ben bu değişime gerçekten inanamadım. Siz de bu maskeyi uyguladığınız zaman müptelası olacaksınız. Bu kadar söyleyeyim. Hatta bunu sezonu bitmeden buzluğunuzda küçük parçalar halinde dondurup hazırlayın. Kış bölümünde de, kış sezonunda da bu maskeden yapmak isteyeceksiniz. En azından ayda bir kere dahi olsa bu maskeyi uygulamanızı sizlerden önemli rica ediyorum arkadaşlarım. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu şeftali rendesi var. Bir tane yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Gördüğünüz gibi tüm malzemelerimiz tamamıyla cildimizi besleme üzerinde. Cildimize bunu sürmek için ilk önce yapmamız gereken cildimizi güzelce bir temizliyoruz. Mümkünse bir peeling uygulayın arkadaşlar. Bir zeytinyağı ya da bir şeker ya da bir elma sirkesiyle e, şekeri karıştırıp cildinizi güzelce bir ilk önce ölü derilerden arındırın ve üzerine bu maskemizi uygulayın. Müthiş değişimi göreceksiniz. Tüm göz çevresi sorunları, alın, gıdı bölgesi, dekolte, ellerimizin üzerindeki kırışıklar. Hatta ellerinizi uygularken tırnaklarınıza da sürün. Tırnaklarımızı inanılmaz derecede besleyip tırnak kırılmalarının önüne geçerken tırnak uzatan arkadaşlarım için de tırnaklarımızı güçlendirdiği için tırnaklarınızı da daha e, hızlıca uzatabilirsiniz. Tüm malzemeler homojen bir kıvam elde edilene kadar güzelce bir karıştırıyoruz. Temizlenmiş olan dediğim gibi peelingli cildimize uyguluyoruz. Yaşınızı yirmi beşli yaşlarda gösterecek olan bu maske ile birlikte yüzünüzü botoks mu yaptırdınız, cildinizi gerdirdiniz mi diyecekler. Gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız ilk andaki bu etkiyi gördüğünüzde. Göz kapakları hariç komple cildimize uyguladıktan sonra iki kat şeklinde uyguluyoruz. İlk katı sürüyoruz. Bir beş dakika bekletiyoruz. Sonrasında ikinci katı sürüyoruz. İkinci katı da sürdükten sonrasında konuşma ve mimik hareketleri yapmamaya özen gösterelim. Çünkü cildimizi tamamıyla gerici etkisinde ve aynı zamanda cildimizi derinlemesine kırışık doldurup buradaki tahribatları giderip kolajen desteğiyle birlikte cildimizi yenileyici etkide.
Ee, hiç abartmadığımı bu maskeyi uyguladığınız zaman da sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmını sürüp on on beş dakika bekletip alerji testi yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Eğer herhangi bir sorun olmazsa, malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz yoksa kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.